Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Rüya mı yoksa gerçek mi? Masumlar Apartmanı bu akşam yeni bölümüyle ekranlara gelecek. Yıllar sonra bir araya gelen Naci ile Safiye ve Gülben ile Esad'ın bu fotoğrafları seyircileri ikiye böldü. Kimileri hayal görüyorlar derken kimileri de evlenecekler galiba yorumlarında bulundu. Bir başka kullanıcı ise Safiye ve Gülben'in peş peşe evlenmesi aile bütçesini sarsar yorumunda bulundu. Sizce bu sahneler rüya mı yoksa gerçek mi? Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.